Of arkadaşlar, çok yoruldum ben artık ya. Hem de sıkıldım. Sabahtan beri kovalamacı oynadık, saklambaç oynadık, körebe oynadık. Yeter artık.
Vallahi oynamadığımız ne oyun kaldı? Orçun yuvarlamaca, Orçun top atmaca.
<chuckles>
<chuckles> Orçun o kadar tontişsin ki.
Evet ya.
Allah'ım seni tontiş söylüyor.
Hımm, gerçekten ya.
Ya arkadaşlar ne oynayalım?
Orçun sen...
Hıh.
Ya bilmiyorum ya Orçun, bence sen bir ara zayıfla yani.
Ay pardon.
Bu göbüşle sen eskiden çok güzeldin, şimdi göbüşlü olmuşsun.
<chuckles> Ya, günlük rutinimi zaten anlatmak altı saat sürer.
<chuckles> Orçun gel
<laughs>
Yemek rutini.
seni biraz koşturalım gel gel azıcık zayıflatalım.
Evet evet.
Bir de oturmuş muz yiyor ya.
Of! bir iki üç.
Heh.
Bak bak beni Orçun, benim elimdekini takip et.
<chuckles> Koş Orçun koş.
Bak
Aha.
A!
elimde annemin yaptığı muffin.
Heh.
O!
Allah.
Muffin.
O!
Muffin.
<chuckles> Hay Allah'ım yarabbim.
Muffin hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş.
Koş, koş,
O!
Muffin.
koş, koş, koş.
O!
Muffin.
Yaşasın!
Muffin. Muffin.
Ece
Ya, bana ver o muffin'i.
Or.
yak yakalanırsan var ya, aha, yakalanırsan var ya, <chuckles> bu daha da şişmanlar.
Muffin yak.
Orçun alma oraya bak bizim eve gitti.
<laughs> Arkadaşlar ya, bir şey diyeceğim.
Bizim evde bir şey yok ki. Hı.
Ben çok sıkıldım.
Heh.
Acaba Roblox'ta Brookhaven falan mı oynasak?
Evet.
A tamam. Ha, o zaman ne yapalım? Herkes evine gitsin.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Bilgisayarını açsın. Ne yapalım?
Brookhaven'a gireceğiz ya, bu sefer telefondan konuşmayalım. Discord uygulamasından konuşalım. Discord'da sesler çok iyi gidiyor. Hiç kesilmiyor.
Tamam, Discord'dan konuşalım o zaman. Benim hesabım var zaten.
Evet evet.
Tamam.
Tamam tamam.
Orçun görüşürüz. Discord'dan görüşürüz.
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 Tamam.
Ay hemen şöyle açayım. Ya şurada annemin yaptığı muffinleri alayım. Hop şurada muffinler. Sonra şöyle şuraya koyayım ya. Ben bir şeyler yerken bilgisayar oynamayı çok seviyorum. Hemen şöyle açayım. Şu Discord'u. Hı, şöyle takayım kulaklığımı da. Heh. Arkadaşlar alo. Sesim geliyor mu?
Sesim gel se benim sesim geliyor mu? Duyuyorum seni.
Benimki geliyor mu? Benimki geliyor mu?
Senin sesin geliyor.
Alo, alo.
<chuckles> Orçun!
Orçun ya ağzına sokma.
<chuckles>
Orçun, Discord'da konuşurken mikrofonu ağzına sokmuyorsun arkadaşım. Biraz kenara çek ki kulağımız patladı
Evet evet.
Tamam, tamam.
yani, değil mi? Allah'ım ya.
Arkadaşlar ya ağzınıza sokmayın.
Heh.
Hadi e, Brookhaven oynayalım.
Tamam, Brookhaven oynayalım. Ben açıyorum şu an, giriyorum.
Şimdi Brookhaven'da R P yapalım, tamam mı? Ben girdim. Şimdi Brookhaven'da R P yapalım. R E P E E yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Ece sesin kesik kesik geldi sanki. Böyle Allah Allah ne oluyor ya?
Aa.
Bu uygulamada bir sorun mu var?
Ya normalde hiç olmazdı.
Biş bi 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 şey diyeceğim.
Evet ya, bence de. A ana.
A, öyle, e, e.
A! Orçun'unki de öyle oluyor.
Heh, tamam tamam geçti galiba, tamam.
Ana! <chuckles> Orçun.
Orçun'unki hızlandı bir anda. Tamam geçti galiba. Pıt pıt.
Evet geçti. Tamam, oyunumuza devam edelim.
Heh, tamam geçti. Şimdi biz evcilik oynayacağız.
Tamam.
Şimdi ben en küçük bebeğim. Ee, Bilge de benim en küçük kardeşim. Biz beraber böyle aynı yaştayız. Orçun bir küçük abi. Sonra Aleyna sen de annesin.
Tamam, anlaştık Ece. Tamam, ben şimdi üstümü giyiniyorum.
Tamam. He, ben de üstümü giyineyim şöyle. He, tamam bunu giysem iyi olur. Ondan sonra altıma da bunu giyeyim. Çok iyi oldu.
Alo. Arkadaşlar.
Sesim.
Alo. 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 Aa, mikrofon mu bozuldu acaba ya? Alo. Sesim geliyor mu? Ay bir şey mi oldu yoksa bu bilgisayara ya? Uf, ne yapacağım? Hemen şöyle bir uygulamaya gireyim. Discord. Ha. Yo, sesim açık. Aleyna'ların da sesi açık ama gelmiyor. Aa. Alo. Arkadaşlar. Alo. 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 Allah Allah gelmiyor.
Bıdıdıt bıdıdıt.
Aa, telefonum çalıyor.
Bıdıdıt bıdıdıt.
Nereye koymuştum? Ha şurada. Hemen. Ha. Alo. Aleyna.
Ya Ece ne oldu ya? Bir şey oldu, sesin gelmiyor.
Aleyna niye sesin gelmiyor? Aa, ne?
Seninki de bana gelmiyor. Ne oldu?
Benim, seninki de bana gelmiyor.
Evet Ece bir sorun var ya, ben size geleyim bir bakalım mı?
Ya beni de aramaya alsanıza ya. Beni de aramaya alın.
Heh, şunu E- Orçun'u da ekleyeyim.
Ay tamam tamam. Orçun'u da ekleyelim. Tamam. Alo arkadaşlar.
Arkadaş heh. Heh.
Discord'da neden sizin sesiniz gelmiyor?
Ya bilmiyorum, tam geliyordu, ne güzel konuşuyorduk. Oyuna başladık. Birden ses kesildi. Sizde de mi öyle oldu?
Arkadaşlar evet evet öyle oldu.
Bir şey diyeceğim.
Bence bir
Efendim Orçun?
Ben sizin evinize gelebilir miyim?
dakika Orçun bekle. Gel.
Orçun gel.
Hatta hepiniz toplanın benim eve gelin.
O zaman Ece'lerde buluşalım.
Evet evet tamam hadi benim eve gelin.
Tamam.
Allah Allah ne oldu ya? Aa, aa buldum ya. Aleyna ben kapatıyorum, evde buluşuruz. Heh,
Bir şey
Ben kapattım bile.
kapatayım.
<laughs> Geldik.
hazır bir şey diyeceğim. Hazır buluşmuşuz. Gelin selfie çekelim. Benim kam evet, şey telefonun ön kamerası
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim.
Ya Orçun gelin ya.
çalışmıyor da.
Of tamam hadi.
<chuckles> Arka kameradan çekiyor.
Cheese. Cheese.
<laughs> Cheese.
Tamam gelin gelin arkadaşlar.
Ay Allah'ım yarabbim.
Neden açılmıyor?
Tamam.
Orçun mikrofonu söktün.
He.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Allah'ım yarabbim ya. Heh.
Neden açılmıyor?
Evet bakalım.
Bence bug oldu arkadaşlar. Durun bir sayfayı kapatayım. Ha, tamam.
Hı hı. A, Bilge de geldi. Bilge <chuckles> aşağı in.
Bir goş çıkın. Heh, sayfayı kapatayım.
<chuckles> Ay.
Tekrardan gireyim. Ha?
Gir bakalım. Ana girilmiyor.
Giremiyorum.
Girilmiyor.
Aa.
Bir sorun var. Ya bir şey diyeceğim.
Blibi? Aa, telefonuma mesaj geldi.
Hani Roblox neymiş o? Roblox kapandı gibi bu da mı kapandı yoksa ya?
Yok Aleyna öyle bir şey olmamıştı.
Ben de tam aklımdan o geçiyordu.
Saçmalama ya, Allah Allah.
Ya inşallah olmamıştır ya. Ne güzel konuşuyorduk orada.
Hemen telefondaki mesaja bakayım. Tamam bir durun ya.
Bak bakayım.
Bir dakika durun. Bir nefes alın ya konuşurken.
Tamam.
Ha, şöyle bakayım.
Tamam bakıyorum, bak bakalım.
Ee, hemen şöyle bekleyin durun, göremiyorum. Ha, Aleyna çık.
Ya ama bir şey ben de bakacağım ya.
Ya çık.
Allah Allah. Heh.
Ben de bakacağım.
Okuyamıyorum. <laughs>
<chuckles>
Ben de bakacağım.
Arkadaşlar bir çıkın. Allah Allah çıkın dedim size.
Heh.
Heh.
Tamam. <chuckles>
Sevgili Ayşem Ece Arı, Muhammed Orçun Efe Arı, Aleyna Arı, Elif Bilgesu Arı. Discord şu andan itibaren Roblox gibi e, kapanmıştır. Türkiye'de erişim engeli getirilmiştir.
Ya olamaz ya.
Bu nedir ya?
Ya yeter ya yeter.
Olamaz ya. Ya.
Ya arkadaşlar ne çektik ya? Roblox gitti. Instagram gitti. O bu gitti. Şu bu gitti. Discord gitti.
Ya biz nereden konuşacağız şimdi ya?
Instagram açılmamış mıydı ya?
Telefondan mı konuşacağız ya?
Şarkı çıkaracağız artık.
Instagram açıldı. <chuckles>
Roblox'a gitti, Discord'a gitti. Açın artık şunu Türkiye.
Ya benim telefonum da bozuldu ya.
Cumhurbaşkanım.
Baksana ya siyah.
Evet.
Evet ya.
Baksana. Ay gelin bir, bir daha bakalım.
Allah Allah. Heh.
YouTube'u araştıracağım.
Hıh, bakalım YouTube.
Discord'da ne oldu? iki bin yirmi dört. Heh, bakayım. Discord şu andan itibaren kapanmıştır. Bu yüzden girmeyi asla denemeyiniz. Erişim engeli geldi ve bir daha asla açılmayacağı konuşuluyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. <gasps> Duydunuz mu?
Ana! YouTube'a koymuşlar ya. Duydum, duydum Ece, duydum.
Evet ya.
Yorumlara yazsana.
Ya of şuna bak.
Şey yaz, belki yorumlara Discord açılsın yazarsak Discord açılır.
Tamam.
Roblox açılsın yazalım, bir de Discord açılsın yazalım.
Evet.
Yaz yaz, yorumlara yaz Ece.
Tamam yazıyorum.
Discord açılsın yaz. Of ya.
Merhabalar. Lütfen Discord'umuzu, ha şöyle dur dur yazıyorum. Discord'umuzu ve Roblox'umuzu açın lütfen.
Ya.
Çok iyi oldu ya.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz bu konuda ne yapabiliriz onu düşünelim.
Orçun ne oluyor ya?
Ay, ne yapacağız acaba arkadaşlar ya?
Arkadaşlar ya ne yapacağız? Ben size şöyle güzel bir abur cubur tabağı ısmarlayayım mı?
Tamam, Roblox ve Discord açılana kadar bari abur
<gasps> Yaşasın.
Tamam.
cubur yiyelim. Ana abur cubur.
Orçun ya senin için çok iyi olmayacak arkadaşım ama olsun. Hadi gelin gelin sizler şuraya oturun, ben de size propslarından abur cubur getireyim.
Oh. Aleyna senin tabağında ben yiyebilir miyim?
Getir bakalım. Efendim?
İlk öncelikle arkadaşlar ilk öncelikle abur cuburdan önce şöyle güzel sosisli
Hayır Orçun, benim tabağımı ben yiyeceğim. Allah'ım yarabbim. Bilge gel otur.
<gasps>
sandviçler yapmış anne.
Aha.
Onları dur Orçun, daha sofrayı yapıyorum.
Aha.
Hamburger yapmış.
Orçun'u kaybettik.
Benim annem aşçı biliyorsunuz ki. O yüzden bana her şeyi yapabiliyor. Şöyle döner yapmış, pankek yapmış.
Orçun. Yavaş ye, boğulacaksın, boğulacaksın, boğulacaksın.
Ondan sonra tavuk yapmış, tavuk döner yapmış.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Orçun ye hadi ye ye bak yemek.
Oldu.
Yemek.
Ya of ya, of ya. Bir şey diyeceğim Ece, senin annende bu yemekler varken, Orçun'da da bu boğaz varken var ya, Orçun kesinlikle bir gün çatlayacak yani. Şuna bak, dombili baykuş oldu.
Evet ama bak şimdi Orçun şimdi nasıl gelecek yanımıza?
<chuckles>
Arkadaşlar soğuk kahvelerimiz hazır.
<gasps>
Kahveler, milkshake'ler. Ondan sonra her birinize bugün Orçun'un peşinden koştu. Annemin yaptığı güzel üzümlü şöyle şeyler.
Ya siz çok iyi arkadaşlarsınız.
Muffinlerden.
Benim annem bunların hiçbirini bana vermiyor. Neden diye sorarsanız siz zaten nedenini biliyorsunuz.
O!
Bilgoş otursana yerine, düzgün ye.
Bilgoş Düzgün yesene. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Acaba diyorum belediye binasına gitsek, ondan sonra başkana pankart açsak, e, Roblox açılsın, Discord açılsın. Başkan bizi dinler mi? Ha?
Aleyna dinlemez çünkü
Hiç olmazsa bir şeyler yapmış oluruz.
Dinlemez olur mu?
başkan şu anda Amerika'da.
Olsun, başkan yardımcısına yaparız. Gidelim kapının önünde pankart açalım. Eylem yapalım, çadır kuralım. Ne dersiniz? Ha?
Tamam hadi yapalım,
İyi olur.
Hadi gidelim.
gelin.
Gidelim. İyi fikir bence de.
Oo, of ya, Bilgeler çok zengin arkadaşlar ya.
Ana Bilge araba almış. Arabayla gidiyor.
Bir de bizim arabamıza bakın ya.
<chuckles> Bilge, belediye binasına götür bizi. Hadi koş. Ondan sonra belediye binasının önüne çadır kuracağız. Oo, koş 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 koş. Yallah. Allah.
Uçur bizi.
<chuckles> Allah.
Ya bir şey diyeceğim. Bu nasıl araba sürmek ya?
Heh.
Ehliyeti kasaptan almamışsınız siz. Nereden almışsınız biliyor musun? Bak, bakkaldan, bakkaldan.
Kesinlikle bence de.
Arkadaşlar hadi gelin şurayı yapalım.
Şimdi. Heh.
Şimdi buraya ilk öncelikle şöyle çadırlar koyalım. Aa bence şöyle şeyler yapalım.
Evet ben. Ee, şimdi buna da Discord açılsın yazacağım ya.
Ha, şöyle Cumhurbaşkanı yazacağım bence.
Yok, sadece başkan yaz.
Cumhurbaşkanı. Sadece başkan, başkan.
Sadece başkan yaz. Evet, çünkü belediye başkanının önündeyiz Ece. Burası belediye başkanı. Heh.
He işte her neyse işte.
D C'yi açın. Hı hı. Yazdım.
Discord'u açın.
Roblox açılsın bakayım.
Roblox'u açın.
Discord'u açın.
Ben de Roblox yazdım.
Heh.
Roblox'u açın. Roblox'u açın.
Discord'u.
Roblox'u açın.
Heh. Tamam arkadaşlar, bütün gece buradayız, tamam mı?
Hı.
Burayı kendimize yaşayacak bir alan. Discord'la Roblox açılana kadar buradayız. Duydun mu başkan?
Evet.
Heh, Allah Allah.
Başkan yoksa burada kalırız ve hiç yemek yemeyiz.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Başkanın sanki umurunda değilmiş gibi ya.
Orçun sen neden tabelayı ters tutuyorsun?
Orçun sen niye ters tutuyorsun?
<laughs>
<chuckles> Aynı anda.
Efendim?
<chuckles> Ece ne deniyordu ya? Lades. <chuckles> Bir şey olacaktı. İkimiz aynı anda.
Ay.
Heh.
Bir şey diyeceğim. Ne, ne, ne yaptım ben? Ne dediniz bana?
Neden tabelayı ters tutuyorsun dedik?
Şeyi ters tutuyorsun.
<laughs> Aleyna ya.
He şey. He, ters tutuyormuşum ya.
<chuckles>
Niye söylemiyorsunuz? İki saattir başkana böyle boş bir pankart
Ay şimdi.
<laughs> Discord'u
gösteriyorum.
Vallahi ben Açın.
açın dedik size. Discord'u açın dedik size.
Buradan props'lardan başkanı korkutacak bir şeyler yapacağım.
Bence bizim sesimizi duymuyor. Şöyle yaparsak belki duyabilir.
Acaba
Şu.
Ha.
neyle başkanı korkutabilirim ya?
Bu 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 bu. Bununla bununla bununla.
Bakayım.
Bak.
Bakayım. A, evet güzel. Güzel fikir.
Orçun ya onu bunu boş ver. Kaldırın o propslarınızı, ben size başkanı neyle korkutabileceğinizi göstereyim. Kaldır.
Tamam kaldırıyorum.
Kaldır.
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 Birazcık patlasın. Kaldırdım.
<chuckles> O ne? Ece! Ece abartı olmadı mı bu ya? Bu nedir ya? Neyse.
Başkanım Roblox'u ve Discord istiyoruz.
Bak.
Abartı oldu bak, böyle yaparsan hiç açmazlar. Hı?
<chuckles> Ece gelsenize bak ben ne yaptım. Yuh. <chuckles> Gel gel Ece.
İskeletler koymuşsun.
Ne?
Bir dakika.
Evet.
Başkan nerede oturuyordu? Başkan şu an burada değil ama.
Başkan R, R I P olmuş.
Bakayım.
<chuckles>
Bakayım, bakayım.
Başkanım açın dedim size.
Başkan. <chuckles> Aha Ece.
Başkanın tam <laughs> oturduğu yere bomba yerleştirdim.
R I P olmuş.
<laughs>
Ya Ece gelip de şuna bir baksana ya.
Oh olsun ona. Ya görmedi bile.
Bakayım ya.
So başkan eğer
Görmüyor musun? Başkan burada.
Başkan ölüm.
Roblox'u açmazsa sonun böyle olacak demek istedim.
Hı.
Nasıl olmuş?
Aa, çok iyi olmuş.
Hı.
Hatta ben de seninkine böyle.
Ben de onu buraya gömdüler sandım.
<laughs> Şöyle.
Hı?
Başkan yürüdüğü her tarafta bomba olacak.
Ece burada otuz saniye yazıyor.
Hmm.
Patlamayalım Ece. Orçun
Bir şey diyeceğim.
Hayır!
korkuyorum ben.
Yanlışlıkla bir tanesini başlattım.
Mayın tarlasına döndü bura.
Ha, kaçın! Kaçın!
Kaçın!
Kaçın!
Nereye kaçalım?
Patlayacak.
Oh!
Ben, ben korkuyorum. Kaçacağım. Allah. Oh patlamadı. Ece patlamadı bu. otuz.
on saniyesi var arkadaşlar ya. Bu patlamaz ya, bana inanın.
Nasıl? Aa, Ece bomba suya girmiş.
Patlamaz.
Ece suya girin, suya girin.
Arkadaşlar bu patlamaz patlamaz. beş, dört, üç, iki, bir.
Beş, dört, üç, iki,
Suya girin, suya girin. Ah, patladı.
bir.
Kaç.
Oh!
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Bakın.
Koşun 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 gelin.
Arkadaşlar peki ya ya özür dilerim ama ben bunların hepsini time'ını başlatıyorum.
Bütün bina patlayacak.
Sakın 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 sakın
Olamaz.
Kaçın!
sakın.
Hayır. Kaçın.
Koşun arkadaşlar.
Orçun kaç.
Koşun koşun. Arkadaşlar eğer Roblox'un ve Discord'un sizlerde açılmasını istiyorsanız yorumlara bolca ama bolca demiyorum bakın. Bolca yazın, tamam mı? Roblox'u açın, Discord'u açın, her tarafı açın, her şeyi açın diye. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.